Long girdi.
Orta bomba gel.
Last long.
Öldü öldü.
Ee,
Kaçtı herhalde bu.
Oğlum Rocu nereye gidiyorsun lan?
Ya amına koyayım.
Aferin. Aferin.
Sen zırhın mı yok? Sen bombanın canın çok gitti ama.
Bak hala bana sıkıyorsunuz.
Allah.
Beyler yeter ya.
Beyler.
Al işte ya.
Abi ben de öleceğim lan, bomba patladı.
<laughs>
Hayır.
Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Hayır. Hayır.
Ne yapıyorsunuz abi, siz mal mısınız ama?
Ben 2 kill aldım.
5 kişiydik roundda.
Ben 2 kill aldım aynı roundda.
Roundda 5 kişiydik. 2 kişi bitirdik.
<laughs> Sen yapmasan ben yapacaktım.
2 kill, 2 kill aynı round birazcık şey oldu ya. Hadi ben.